Görüşmesini istemiyoruz. Bütün bunlar para demek. İstediğiniz nedir? Bizim aşkımız olacak. Sana söz. Mutlu olman için her şeyi yapacak. Evin kirası benim maaşımla ödeniyor. yirmi senedir kim bakıyor lan? Senin bu halin. Ne var benim halimde? Rüzgarda savrulur gibisin. Hala anlayamamışsın ailenin önemini. yirmi bir Eylül'de yayınlanacak Çarpıntı. İkinci bölümde bomba gelişmeler bizi bekliyor. Bölümün ipuçlarından yola çıkarak neler olacağını tahmin ettik. Merhaba arkadaşlar. Çarpıntı'nın ikinci bölümü için bir hafta daha beklememiz gerekiyor. Ama bu süreyi boş geçirmiyoruz. Bölümdeki detaylardan yola çıkarak ikinci bölümde neler yaşanacağını analiz ettik. Birinci bölümde Reyhan'ın Aslı'ya olan bağlılığı başlamıştı. İkinci bölümde bu obsesyon çok daha tehlikeli boyutlara ulaşacak. Fragmanda kızımın sahibi olduğunuz sözleri var. Reyhan muhtemelen Aslı'yı evine almaya çalışacak. Ya da ona sürekli hediyeler gönderecek. Figen'in bu evde tutmam tehdidi gerçekleşebilir. Alkan ailesi için de büyük çatışma kapıda. Birinci bölümde para aldığı ortaya çıkan Hülya, ikinci bölümde daha da açgözlü davranacak. Reyhan'dan daha fazla para isteyebilir. Hatta düzenli maaş talep edebilir. Aslı ile arasındaki gerilim büyü büyüyecek. Sen benden sorumlu değilsin, diyen Aslı, annesinden tamamen kopma noktasına gelebilir. Ev içi atmosfer iyice gerginleşecek. Aras devreye girecek. Fragmanda birinin seni bu rüyadan uyandırması gerekiyor. Sözleri dikkat çekiyor. Bu, Aras'ın Aslı'yı Reyhan'ın etkisinden kurtarmaya çalışacağını gösteriyor. Aras ile Aslı arasında çatışmalı sahneler olacak. Ama bu çatışma belki de aşka dönüşümün ilk adımı olabilir. Çarpıntı gibi atıyor repliği. Romantik bir gelişmenin habercisi. Aslı'nın kimlik krizi. İkinci bölümde bu kriz daha da derinleşecek. Melike'nin hayatını, sevdiklerini öğrendikçe kendi kimliğini sorgulamaya başlayacak. Portakal sevmeye başlaması gibi küçük ama dikkat çekici değişimler artacak. Belki Melike'nin eski yerlerini ziyaret etmek isteyecek. Ya da onun eşyalarını kullanmaya başlayacak. Bu durum çevresindekileri fazlasıyla rahatsız edecek. Emre ilişkisi büyük ihtimalle bitecek. Emre'nin annesi birinci bölümde tohumları çoktan ekti. İkinci bölümde Emre Aslı'dan tamamen uzaklaşacak. Evlenme teklifi geri çekilebilir ya da Aslı reddedecek. Bu ayrılık Aslı'yı fazlasıyla üzecek ve onu yalnızlaştıracak. Tam bu noktada Reyhan'ın şefkati ona daha cazip gelebilir. Bonus tahmin, sürpriz bir karakter. İkinci bölümde Melike'nin geçmişinden biri çıkabilir. Belki gizli bir sevgilisi ya da eski bir arkadaşı.
Bu kişi Aslı'yı görünce şok olacak. Ve hikaye daha da karmaşık hale gelecek. Ya da Kazım geri dönebilir. Hülya'nın eski sevgilisinin dönüşü her şeyi alt üst edebilir. Hangi tahminin tutacağını düşünüyorsunuz? yirmi bir Eylül'de hepsini göreceğiz. Sizin tahminleriniz neler? En çok merak ettiğiniz gelişme hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. İkinci bölüm yayınlandıktan sonra tahminlerimizin ne kadar doğru çıktığını birlikte kontrol edeceğiz. Takipte kalın. Yeah. Figen'in bu evde tutmam tehdidi gerçekleşebilir. Alkan ailesi için de büyük çatışma kapıda. Birinci bölümde para aldığı ortaya çıkan Hülya, ikinci bölümde daha da açgözlü davranacak. Reyhan'dan daha fazla para isteyebilir. Hatta düzenli maaş talep edebilir. Aslı ile arasındaki gerilim büyü büyüyecek. "Sen benden sorumlu değilsin," diyen Aslı, annesinden tamamen kopma noktasına gelebilir. Ev içi atmosfer iyice gerginleşecek. Aras devreye girecek. Fragmanda birinin seni bu rüyadan uyandırması gerekiyor. Sözleri dikkat çekiyor. Bu, Aras'ın Aslı'yı Reyhan'ın etkisinden kurtarmaya çalışacağını gösteriyor. Aras ile Aslı arasında çatışmalı sahneler olacak. Ama bu çatışma belki de aşka dönüşümün ilk adımı olabilir. Çarpıntı gibi atıyor repliği. Romantik bir gelişmenin habercisi. Aslı'nın kimlik krizi.